Evet.
Hepinize selamlar arkadaşlar.
Herkese
Bugün ben Deniz Bilge ve yanımda abim var.
merhaba. Bugün sizlere mod tanıtımı yapacağız. Evet.
Evet, modumuz
Modun linkini de koyacağım ama ismini şu an hatırlayamadığım için, modu hatırlayamadığım için <laughs> şu an ismini söyleyemeyeceğim ama e, linkini aşağıya koyacağım, indirebilirsiniz ve yalnız bir sıkıntı daha var.
neyse, tamam.
O da bu gene bilgisayar içinde sadece.
Ve tablette ya da telefon geçerli değildir arkadaşlar.
E, evet. Oyunda beş tane e, ırk var. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Dur lan, ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki A B D var. Rus var herhalde, bu Rus.
Dur lan, hiç yapamam.
Neyse.
Burada görmüş olduğunuz gibi A B D var. Rus silahları var. Alman silahları var. Ya
Evet ve ondan sonra bu var.
Alman silahlarını gösterdim ya ben.
Ve a, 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 tabii Türk silahlarımız var. Kendi Türk ve uzaylı son olarak silahlarımız var.
Evet, uzay.
Bunlar çok güzel. Ben denedim videodan önce.
Evet.
Neyse.
Şimdi arkadaş sen nereye gidiyorsun ya? Uf.
Ha doğru.
Bilge ya, bırak şunu. Önceki bir A B D silahına başlayalım. Bu arada arkadaşlar e, şurada başka silahlar da var.
Tek bir tane var arkadaşlar. Özgür.
Ama ben e, üretimi olmadığı için almadığım silahlar da var. Ha, Uzi, ha Uzi varmış. Ha, unutmuşuz şurada bazı bazı silahları unutmuşuz. Dur. Bazı silahları unutmuşuz. E, şimdi bizim unuttuğumuz bazı silahlar varmış görmediğimiz. Ama mesela bazı üretimi olmayan silahlar olduğu için eklemediğimiz silahlar da var.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi o silahları alıyoruz ve e, abim işte silahları alıyorum. Ben size bir şey söyleyeceğim. Şimdilik hemen gelirim ben de.
Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz açılacak yakında.
Ha.
Ondan dolayı Discord'da olanlar yoruma Discord'um var yazsın.
Ve ve arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Ben size önceki videoda hatırlarsanız Yavru Land diye bir şey demiştim. Onun biz şehrine yapmaya başlayacağız ama bu videoda değil.
Yanlış silah.
Aa, yanlış silah almışım.
Şimdi önce Amerikan silahıyla başlayacaktık da elimize almışız, kaybetmişiz.
Evet.
M P beşi.
Sonra yok etmişiz. Neyse. Öncelikle ben bir bunun bir hayvan üzerinde deneme isterim ya da insan. Çünkü biz kaçakçıyız arkadaşlar.
Çok da zor şöyle.
Biz manyağız ya da zombiler üzerinde de deneyebiliriz.
Öyle denmez. Bilgehan niye böyle yapıyorsun? Evet işte.
Neyse. Ee, Ne yapıyorsun?
Önce katır üzerinde deneyelim. Dur bir dakika, uzaktan yapalım. Görmüş olduğunuz gibi M P beş silahı katıra iki vurdu.
Evet.
Şurada bak iskelet varmış.
Hayvan kendisi kendini korumaya çalıştı. Çok.
İskelet! Böyle sağ tık yaparak ateş ediyor.
Neyse. Evet. Şimdi ben de şu zombi yapmak istiyorum. Zombi <laughs> zombiye yetişemedim. Neyse arkadaşlar. Gene de benim o zombiyi vurmam lazım. Çünkü vurmazsak biliyorsunuz ki köylerimizi yok ediyorlar. Allah senin belanı versin. Neyse. Ee, üç vurdu zombiye. Şimdi gelelim. <laughs> Çok iyi ama atladık. Ya bu doğru. Ha şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz. Puni alıyoruz. Önce Puni dinlemek istiyorum çünkü. Acaba bu silah da çok değişikmiş ama hiç sevmedim gene. Çünkü o uzaylı silahları e, arkadaşlar çok güzel ama ben sizin de e, tavsiyelerinizi dinlerim çünkü sinirimi bozdu bu. Ha ama çok bu Rus silahı ya da bu ne? Ana bu Rus. Rus silahı beğenmedim. Neyse. Ee, şimdi diğer silahlarımıza geçelim. Ya da yok, ben direkt ben en iyisi fazla şey yapmadan şuna geçmek istiyorum. Çünkü güzel bir silaha benziyor. Ay bu da aynısını ateş ediyor ama bu daha güçlüdür herhalde. Ondan ben vıj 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 diye atmayacağım. Tek atmak istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane vurdu. Şu Creeper'ı da öldürmem lazım arkadaşlar, yoksa patlar. <laughs> Aslında golem de yok ama neyse. Şimdi biz arkadaşlar diğer silahımıza geçelim. Discord'a da eğer varsa kesinlikle ama kesinlikle katılmayı unutmayın ha. Ee, yoksa olur. Neyse bize destek çakalım. Aa bakın, Türk silahı en güzeli <laughs> bence çünkü hem ses çıkartıyor hem de daha güzel ateş ediyor. Bu da çok iyi bir şey. Neyse hemen şu silah. Arkadaşlar Türk silahı en güçlüsü herhalde çünkü tek attı lan. Lan uzaylı silahlarda ben denedim olmadı. Bu ne ya? Çok saçma. Türk silahı abi tek attı. Bunu not et. Bak bu Türk silahı arkadaşlar.
Enderman'e vur, Enderman'e.
Ee, doğru.
Kaçmıyor.
Enderman bu da şey arkadaşlar, Enderman biliyorsunuz ki e, oklarda evet.
Her zaman kaçar.
Hayır, oklarda kaçar. Bu da ok, o, ok diye anladılar herhalde.
Her fırlatılan her şeyden kaçar.
Ha doğru. Evet tamam, anlamış oldum. Neyse arkadaşlar tamam, Türk silahıyla çok güzelmiş ama fazla oynayamayız ya. Ha şimdi efsane başlıyor. Arkadaşlar ben bu iki uzaylı silahını da yapıp göstereceğim size. Çünkü ikisi de çok güzel ve bir tane iki tane. Neyse ben buradaki Ha. Arkadaşlar uzaylı silahı da tek atıyor. Türkiye ile ama kapışamaz. Yoksa döveriz. Türkiye'yi temsil edenler ateş etsin. <laughs> Neyse. Ha, evet e, şimdi hem kime ateş edelim? Bu biz zombileri bulak da köyü bari yok etmesinler aynen. Şurada var zombi. Ama arkadaşlar ateşli ateşli atıyor. Ben yakar diye korkmuştum ama çok saçma bir nedenle yakmıyor. Sadece vurduğum kişiyi yakıyor. Çok saçma bakın. Hiçbir şey olmuyor. İşte anlamadığım olay da bu. Ve kaçan domuzları biz burada vururuz. Vatan haini. <laughs> Tamamdır. Ha bir de etlerini bir de pişmiş veriyor. Bakın. Çok saçma. Hiç pişmiş verilir mi ya? Evet arkadaşlar ben biraz zombi avına geleceğim. Yoksa bu video çok kısa olacak gerçekten de. Her neyse. Aslında ben fazla da yapmak istemiyordum ama olmaz. Ha, tamamdır. Arkadaşlar hep canavarları öldürürüz. Ama doğru, ikinci uzaylı silahımız olduğu için şimdi ben ikinci uzaylı silahımıza gidiyorum. Aha tabii tek maalesef arkadaşlar bunları göstereceğiz. Bir de saçma bir dekorasyonumuz da var burada. Arkadaşlar yavru Keyland konusu açılmışken yavru Keyland arkadaşlar buraya mı yapalım? Yani buraya, bu köye, bakın böyle yaptığım köye bu. Yoksa böyle yeni bir boyut mu açayım? Çünkü arkadaşlar yeni bir boyut ben açmak istiyorum. Çünkü Yavru Keyland bir kış hikayesi aslında. Hikaye demeyelim de aynı dizi gibi, dizi hiç bitmeyen diziler gibi sürekli gidecek nereye giderse. Ha, ha doğru, burada hep karlı kalanlar var. Ben buraya inşaat edeceğim arkadaşlar. Çünkü burası çok güzel. Buradan hemen böyle e, şeyler yaparım. Neyse. Her neyse hadi arkadaşlar uzatmadan ikinci silahımız yani son silahımıza geçelim. Şöyle koymak istiyorum. Uzaylı silahını hiç kaybetmek istemiyorum ama arkadaşlar ben bu silahı denemiştim. Ve bu silah çok güzel. Ben hatta ilk önce bu silahı denemiştim. Neyse canavarları öldürmeye devam edelim arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar sürekli uyuyor. Uzay silahları tek, tek atar ve arkadaşlar Türk silahı bu, bu modu Türkler yaptığı için tabii biz Türkiye'mizi temsil etmek için diğer silahlar sadece iki atıyor. Yani A B D öyle şeyler gidiyor ya orada. Ama Türkiye tek atıyor. Aslında Türkiye de tek atmaması gerekiyor ama işte arkadaşlar oyunda sinir bozucu olan yeri de bu. İşte çok güzel olan yeri bu. Türkiye kazanıyor. Çok güzel değil mi? Biz kazanıyoruz. Neyse arkadaşlar golemi iyileştirmem lazım. Yoksa golemci ölecek golemci. Golem de arkadaşlar çok güçlü. Ama burada bir golem ölmüş. Onu da herhalde ben öldürdüm ya da abim. Çünkü bunu yapmadan önce biliyorsunuz ki abim yapıyordu. Çünkü öyle bana yapmama, çünkü ben bilmiyordum o modu yaptığı için o yaptı. Neyse şunu öldürelim. İyice yan. Arkadaşlar tek atmadı. Şaka şaka tek attı da ben yaptım. Neyse.
Ya şu arkadaşlar creeper'lar ya da hiç şeyler yanmadığı için burada duruyorlar ama golem bunları öldürmeye çalışınca da patlıyorlar. Onlar bunları şimdi öldüreceğiz sizlerle. Tamamdır. Öldür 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 öldür. Her arkadaşlar aslında doğru, ben köyü arkadaşlar buraya yapacağım. Çünkü burası karlık bir alan. Burada yavru kediland olacak. Doğru doğru. Olması gereken bir yaz yeri ama gittiğinde bir kış yeri olacak ve o kış yerinde ne kadar eğlendi hatta bay e, şey bile olacak arkadaşlar o hikayede. Hikaye değil de hiç git, bitmeyen bir şey, aynı dizi değil bir şey aynı YouTube kanalı, onu çekeceğiz yani başkan olacak, böyle mavi bir karakterimiz var, kedi. Onu yapacağız, seslendirmeleri öyle şeyleri tek başımıza yapmıyorum, abimle yapacağım. Çünkü ben hiçbir şey bilmiyorum, abim her şeyi biliyor. Ne yapabilirim ki, çok yeteneksiz. Neyse. Hem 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 hem. Ha arkadaşlar şu Creeper'ı da öldürüp bitirmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla ben uzattım. Ve sürekli Yavru Kediland hakkında konuştum. Ve arkadaşlar Yavru Kediland adlı bir kanalım var. Ona da abone olabilirsiniz. Çünkü o benim ikinci kanalım. Neyse. Bye bye. Abi sen de bye bye de. Video bitti. Ya bitiyor işte. Tamamdır. Hem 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 hem.